Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, yine oyundaki bir hatadan bahsedeceğiz. E, bu hata regal etkinliği ile ilgili. Şimdi bu hatayı size göstermem bazılarının işine gelebilir, bazılarının gelmez. Çünkü gerçekten rakibinize, yani tüm lonca bu hatayı uygularsanız rakibinize büyük bir fark atabiliyorsunuz ki bu hatayı çoğu kişi bilir zaten. Ama ben bilmeyenler için yine de bir değinmek istedim. Şimdi etkinlikler bölümünde bildiğiniz gibi bu hafta regal etkinlikleri başladı. Regal Lonca Ligi başladı. Ee, kısaca hatanın sonucunda şu oluyor. Etkinlik başladığı an on iki bin puan yapabilirsiniz. Direktmen etkinlik başladığı an on iki bin puan. Bu nasıl olacak? Şimdi ben eğer silmediysem size göstereceğim. Bildiğiniz gibi regal etkinliği bitince, regal Lonca Ligi bitince, yani bize iki gün sekiz saat sonra gelecek yüz hesap. Etkinlikler kısmına ödüller geliyor. Bu ödüller kısmında biraz aşağılarda olması lazım ama hemen bir inelim. Evet, burada. Regal Lonca sıralama ödülleri ve gördüğünüz gibi bir de etap ödülleri. Şimdi burada bu ikisini yıldızlıyorsunuz. Etkinlik bittikten sonra size bunları verecek. Sanırım bir beş bin altın yatırmanız lazım vermesi için ama o kısmı tamamen bilmiyorum. Her neyse. Bunları verdiğinde bu mesajları yıldızlıyorsunuz ama asla toplamıyorsunuz. iki hafta ya da iki buçuk hafta sonra galiba regal arası, diğer regal başladığında topladığınızda buradaki on iki bin meşaleden dolayı size direkt olarak on iki bin, e, puan verecek. Regale on iki bin puanla başlayacaksınız. Bu sayede hem diğer regal görevlerine de katılarak rahatlıkla hem kendi lonca üyelerinizi geçebilirsiniz bağış sıralamasında, hem de diğer loncalara, tüm lonca bunu yaparak çok büyük bir fark atabilirsiniz arkadaşlar. Başarılar dilerim.